Dostlar, arkadaşlar merhabalar. Mistik topaz, bakır bilezikler elimizde mevcut. Sınırlı sayıda kaldı, haberiniz olsun. Hızlı tükenen ürün gruplarımızdan bir tanesi. Ama bizim mağazamızda ne ararsanız var. Yani size iyi gelebilecek olan, evinizde rahatlatabileceğiniz, hatta ve hatta eşiniz ya da siz sigara içiyorsanız sigara kokusunu bile yok edebilen tütsülerimiz de var. Yetmez. O kadar güzel, o kadar güzel çeşitlerimiz var ki siz isteyin yeter. Rahatlatıcı, ferahlatıcı tesbihlerden haricen o az önce göstermiş olduğum bakır mistik topazlar yerine zultanitlerimiz de var. Yönetim taşları. Yani bunun renkleri o kadar güzel değişiyor ki size keyif, eğlence, muhabbet, nazara geldiğinizde nazarı gösterebiliyor. Yetmez. Ben derinlemesine bir temizlik istiyorum diyorsanız kendinizle alakalı o kadar güzel bir epidoritlerimiz var ki bizim. Bunlar sizi tamamıyla kökten uca kadar ferahlatır. Yok unutkanlığım var diyorsan al sana B on iki diyorum ben. Daha da bunların da çeşitleri var. Kolyesi var, bilekliği var. Yok arkadaş evin içerisinde vesvesem çok diyorsan al sana Hilye-i Şerif. Peygamber Efendimizin güzel yönlerini anlatan en güzel dua sistemidir. Bulunduğu yerde kıtlık olmaz, vesvese olmaz, şeytan geçemez. Ve o kadar çok çeşitle, o kadar çok çeşitle, Konya'daki en çok çeşitle bakır bilezikler, bakır bileklikler bizde var. Doğalısı da var, süslüsü de var, altına benzeyeni de var. En güzel bütün çeşitler var. Yok arkadaş ben dekorcuyum diyorsan, evin havası, şekli, şemali değişsin diyorsan özel gece lambası özellikli dekorasyon ürünleri de var. Yetmez. Ya işte ben küçük olsun, böyle temiz olsun, mükemmel olsun, bana enerji versin diyorsan böyle güzel balık formlarımız da var. Biz de siz isteyin aşağı yukarı bulamayacağınız, düşündüğünüz ama göremeyeceğiniz her şey var. O da yetmez. Teninize, bedeninize, evinize, evinizin kokusuna, iş yerinizin kokusuna hitap edebileceğimiz en kaliteli esans çeşitlerimiz bile mevcut arkadaşlar. Ve yüzlerce üründe, hatta ve hatta binlerce üründe çok inanılmaz cazip kampanya fiyatlarımız devam ediyor. Var diyorum. Şunun güzelliğine bir bakın. Bu sana en güzel, en mükemmel, en temiz havayı ve güzelliği vereceğine emin olabilirsiniz diyorum. Neredeyiz? Mağazadayız. Çıkın çıkın gelin.